Herkese merhaba arkadaşlar. U S B'li araç içi hava nemlendirici. Gördüğünüz gibi otomatik kendi çalışıyor. Bayağı da faydalı. Klimalı araçlar için de birebir arkadaşlar. Çünkü, e, klimadan dolayı içerideki havanın nemi bitiyor. Bu da havayı nemlendiriyor. Bunun içine normal su konuluyor arkadaşlar. Biraz da parfüm koyarsanız hem güzel bir koku salmış oluyor. Normal gördüğünüz gibi U S B'li, istediğiniz yere takabilirsiniz. Her araçta kullanabilirsiniz. Şöyle takmaya yeri de var. İstediğiniz yere takın veya şöyle koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi otomatik kendi çalışıyor, duruyor. Biz hafif de biraz parfüm koyduk. Yani araç parfümü koyduk içine. Çok da güzel koku salıyor.